Yeniden doğuş temalı bir ay olacak nisan ayı ve nisan ayında başlayacak olanlar ya da bitecek olanlar daha sonraki aylarımıza, hatta yıllarımıza eşlik edecek etkiler verecek bize. Gideceğimiz yer iyileştirme olacak, bundan emin olabilirsiniz. Engellendiğimiz durumlardan ve yerlerden hareket etmeye başlayacağız. Ama sözcüklerin oldukça etkili olacağı bir yeni ay olacak. Bu ay o darlık hissinden, o daralmadan kurtulmamız için gelecek etkileri çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Birilerinin sizi engellemelerini bahane ederek, hatta kendinizi önünüze engel olarak koyarak asla ve asla iyileşemezsiniz, iyileşemeyiz. Merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nisan ayını anlatacağım. Nisan ayıyla birlikte de yılın ilk çeyreğini bitirmiş olacağız. Yine gündemi yoğun, bir dolu gökyüzü enerjisinin olduğu, e, sonrasında epeyce değişimleri tetikleyecek olan bir ay olacak nisan ayı. E, nihayet nisan ayı ile birlikte de ateş enerjisi hayatımıza girmeye başlayacak. O koçtan gelen ateş enerjisi, o balığın o duygusal, o sulu hiçbir şey yapamamış hallerinden sıyrılmaya başlayacağız. Gerçi e, nisan ayının ilk e, haftalarında bunu çok hissedemeyeceğiz. E, çünkü Satürn birazcık ateşimizi, enerjimizi çalacak ama olsun. Yine de geçtiğimiz üç aya nazaran oldukça hareketli bir ay olacak bizim için nisan ayı. Ama nisan ayını anlatmadan önce yine size kanalıma abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. E, beğenirseniz çok da mutlu olurum. Siz paylaştıkça, çok izlendikçe YouTube'da bizi ciddiye alıyor. Dolayısıyla hem de motivasyon geliştiriyorum ben de e, yeni yeni videolar çekmek için. E, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi nisan ayına başlayalım anlatmaya. Nisan ayının başlangıcını hemen ayın birindeki yeni ayla yapacağız. Yeni aya da eşlik edecek olan bir Satürn-Mars kavuşumu var ki beş Nisan'da etkin olacak. Sonrasında Jüpiter-Neptün kavuşumu olacak ki o neredeyse Mart ayından itibaren enerjisini üstümüzde hissettiğimiz o bir şeyler oluyor ama ne oluyor halleri ki bunu daha da açacağım birazdan. Ve sonrasında on altı Nisan'da bir dolunayımız var. Ardından on dokuz Nisan'da Güneş-Plüton kavuşumu derken yılın ilk e, gökyüzü hareketi, ilk güneş tutulması olan Boğa burcu güneş tutulmasıyla da otuz Nisan'da nisan ayını kapatacağız. Oldukça yoğun bir ay bizi bekler demektir bu. Ee, dediğim gibi açılışı bir Nisan'daki Koç yeni ayıyla yapacağız. Ee, orası bizi e, hareketlendirmeye başlayacak zaman olacak. Fakat hareketlenme şöyle ki yepyeni bir şeye başlamaktan ziyade başlamadan önce temizlenmesi gerekenlerle ilgili olacak. Şöyle bir durup bakacağız. Ben ne yapacağım? Bunun için neleri temizlemem gerekiyor? Hareketimi nasıl planlamam gerekiyor? Böyle bir yeni ay olacak bu bir Nisan'daki yeni ay. Aslında yeni aylardan, dolunaylardan ziyade Her ikisine de eşlik edecek olan önemli gökyüzü hareketleri. Satürn Mars kavuşumu ve Jüpiter Neptün kavuşumundan öncelikle bahsetmek istiyorum. Çünkü önce bunları çok daha iyi anlarsak yeni ayda da dolunayda da neler yapmamız gerektiğini, olayları nasıl değerlendirmemiz gerektiğini çok daha iyi anlayacağız. Yeniden doğuş temalı bir ay olacak nisan ayı ve nisan ayında başlayacak olanlar ya da bitecek olanlar daha sonraki aylarımıza, hatta yıllarımıza eşlik edecek etkiler verecek bize. E, aslında bu yeniden doğuş dediğim e, konu e, farkındalıklar, e, olayları farklı şekilde değerlendirmek, bazı şeyleri hayatımızdan çıkartmak, dediğim gibi sadeleşmek, yeni yeni planlar yapmak, hepsi bir veya birkaçı hayatımızda gerçekleşecek ama bunların asıl başladığı yer nisan ayı değil. Nisan e, daha önce başlayan sürecin devamındaki etkileri getirecek bir ay olacak. E, Kasım'da ve hatta çok daha öncesinde iki bin yirmi Ocak ayına kadar geri giden etkiler. Orada bir şeylerin değiştiğini anlamıştık. Orada çok önemli bir başkalaşım başlamıştı ki pandemi eşlik etti oraya. Şimdi e, bunun ardından gelen süreç, şu anda bir savaş enerjisinin olduğu, dünyanın kendini yeniden değerlendirdiği, yeniden hizaladığı bir dönemdeyiz. Evet çalkantılı, evet krizli, evet sıkışık bir dönemdeyiz ama dedim ya iki bin yirmide başlayan, hatta iki bin on dokuz Aralık ayında başlayan bir sürecin, başkalaşımın bir başka aşamasındayız. Düzelte düzelte ilerleyeceğiz. Hep böyleydi aslında. Hep de böyle olacak. Neden bunu anlamadık daha önce? Çünkü bu düzeltmelerin arası daha uzundu. Çok fark edemedik. Şimdi iyice sıklaştı. Daha yakın oldu. Yani pandeminin hemen arkasından savaş enerjisi geldi ki oralarda da vardı zaten. Bu kadar iyi hissetmesek bile, yani Avrupa'da değildi ama e, Suriye'de bir savaş vardı. Şimdi bu Avrupa'ya yayıldı. Savaş enerjisi daha güçlendi. Dedim ya, başkalaşımın bir başka, insani sorgulamanın bir başka level'ına geldik diyebilirim. Ama dediğim gibi e, değişe değişe, düzelte düzelte ilerliyoruz. Başardık, başarıyoruz ve başaracağız. Denemeden göremeyiz. E, videoya başlamadan önce bu konuşmayı yapmak istiyorum ki videoda anlattıklarımı ya da anlatacak ola, olduğum şeyleri çok daha iyi değerlendirin. Derim ki size lütfen çabamızı, hayata verdiğiniz yanıtları, emeği, uğraşılarımızı aynı şekilde devam etmek için yapmayalım. Bir şeyleri değiştirmek üzere gerçekleştirelim. Uyum sağlayalım. O uyum sağlarken güçlenelim. Bu böyle olmak zorunda. Dünyanın gereklilikleri aynı değil dedim ya, değişiyoruz. Her gün biraz daha değişiyor. Kendi adımıza çok büyük değişiklikler yapmasak bile, en ufak değişiklik bile bir şeyleri iyileştirme konusunda bize destek verecektir. Bunu sakın unutmayın. Ee, değişebiliriz. Değiştik. Mecburen değiştik aslında. E, ama değişebildik. Yine yapabiliriz. Ya bu sefer bunu kendi isteğimizle, kendi irademizle yapabilme etkisini çalıştırmalıyız. İşte bu noktada Satürn-Mars kavuşumu oldukça etkili. Zorlayacak, evet sıkıştıracak ama bizi o sıkışıklıktan kurtaracak olan bir etki olacak. Evet, gelelim bir Nisan'daki yeni aya ve orada etkili olacak ve beş Nisan'da kesinleşecek olan Satürn-Mars kavuşumuna. Satürn-Mars kavuşumunu doğru anlarsak yeni aydaki o girişimi ve hareketi de doğru değerlendirebiliriz. Bu etki yeni ayla birlikte Satürn'ün Mars'la kavuşumu e, ayın ilk on beş gününde etkili olacak ve aslında daha da ötesine götürecek bu etki bizi. Şimdi bu Satürn ve Mars gökyüzünde astrolojik anlamda iki kötücül gezegen deriz biz bunlara ama bunların işbirliği yapması olarak değerlendireceğiz. Ama ben bunları pek de kötücül olarak değerlendiremiyorum. Çünkü Satürn bize bir şeyler öğretmeye çalışır, yol göstermeye çalışır, sistem kurmamız için bize destek olur. Mars da sistem kurmak zorunda bırakacaktır bizi. Evet bizi sıkıştıracak, evet bizi zorlayacak ama artık yeni sistemler kurmak konusunda da destekleyecektir. Sıkışık hissedeceğiz. Bu bir türlü yapmak isteyip de uzun zamandır hatta yapmak isteyip de bir türlü atılımını gerçekleştiremediğimiz konularla ilgili bir itilim enerjisi verecektir bize. O kadar da olumsuz değerlendirmeyelim. Kafamızı da karıştırmayalım çünkü iki farklı potansiyel etkisi olacaktır. Ki bu astrolojik haritalara, kişisel haritalara göre değişir. O yüzden bunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Yapamıyorum demeyin ya da işte aa Satürn Mars varmış ama ben bunu yapabildim diye şaşırmayın. Bu her ikisi de geçerli. E, yapamıyorsanız ya da uzun zamandır planladığınız şeyler için durmak zorunda kaldıysanız şartlar henüz yerine gelmemiş. Orada daha yapmanız gereken, tamamlamanız gereken şeyler var demektir. Durup düzeltmeleri yapmalısınız. Eğer e, harekete geçmişseniz bu da uzun zamandır harekete geçmek istediğiniz konuyla ilgili harekete geçirme etkisi olarak size gelecektir. O zaman yolunuzu açacak bu etki. Nasıl yapacağınızı size gösterecek. Ama her ikisinde de belki de biraz kısıtlanmışlıktan, sıkıştırılmış durumlardan hareket edeceğiz. Her ikisinde belki de mecbur kalacağız ama gideceğimiz yer iyileştirme olacak. Bundan emin olabilirsiniz. E dediğim gibi bu yeni ayın etkisi. Engellendiğimiz durumlardan ve yerlerden hareket etmeye başlayacağız. Engel yine olacak, unutmayın, ama biz buna rağmen hareket ettiğimizi göreceğiz. Bu ya isteyerek olacak, planlı olacak ki sistem vardır Satürn'de, ya da mecburen olacak. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer hızlı hareket ediyorsak ve bu hıza karşılık duruyorsak durup bakmamız gereken yer var. Eksiklerde duracağız. Ha diğer taraftan da korkup atamadığımız adımları atmak zorunda kalacağız ya da büyük bir cesaretle atacağız. Bu ikisi arasındaki o ince farkı çok iyi anlamanızı istiyorum. Her ikisinde de hareket var. Bunu netleştireyim. Yeni ayla birlikte bu etki ne getirecek biliyor musunuz? Bizi bir başlangıç savaşçısı haline getirecek. Böyle içimizde bir ya- yaşam sevinci, anlamlandıramadığımız belki de bir yaşam sevinci olacak. Ee, evet bu, bu sevinç doğacak ama bu sevinç için yapılması gerekenler için E, adımlar atmaya başlayacağız. E, bunun da tabii ki belli bir süreci var. Öncelikle mesela bu etkide e, geçmişten getirdiğimiz böyle gönül yaraları açılabilir. İlişkiler de vardır Koç terazi aksında. E, illa ikili ilişkiler olması gerekmiyor. Bir işle ilgili olabilir ya da e, arkadaşımızla geçmişten kalan bir konu olabilir. Her ne kadar Merkür retro olmasa bile e, iyileştirilmesi gerekenler var. E, konuşulması gerekenler var. Konuşularak iyileştirilmesi gerekenler, duymamız gerekenler var. Bunlar iyi de olabilir, bizi uyandırıcı etkiler de olabilir. Belki sarsılabiliriz ama sözcüklerin oldukça etkili olacağı bir yeni ay olacak. E, duyduklarımız canımızı acıtsa bile bizi iyileştirecek. Yeter ki biz kavga etmeyelim, yeter ki duyduğumuzu doğru değerlendirelim. Yeni ay daha çok ilişkiler ve hedeflerle ilgili olacak. E, zaten Koç dedim ya, Koç ve terazi aksı Venüs, Mars ilişkilerle oldukça bağlantılı. Ve hatta bu ay ilişkiler konusunda önemli bir ay olacak. Ee, önemli kararlar alabiliriz bu yeni ayla. Bu evlilik olabilir, e, bir yeni birliktelikler ki hatta e, tesadüf bile diyemeyeceğimiz ölçüde e, çok acayip karşılaşmalar olabilir. Ama bununla birlikte boşanmalar ve ayrılıklar gelebilir. Sanki ilişkilerde taşlar yerinden oynayıp da yeni yerlerine doğru hareket edecek. E, bununla birlikte aslında bu yeni ayda ikili, üçlü ilişkisel durumlar içerisinde de olabiliriz. Yani bir tercih yapmak ya da seçilmek, seçmek gibi konularla karşılaşabiliriz. Burada da aslında dikkat etmeniz gereken şey e, sevdiğiniz şeylerden, size iyi gelenden yola çıkmak. Yani size iyi geldiğini düşündüğünüzü seçmek diyebilirim. Bir başka etkisi de yeni ayın ekonomi üzerinden gelecek ki bu kaçınılmaz. Dedim ya, işin içerisinde bu sefer e, Venüs olduğunda para kesinlikle dahil oluyor. Özellikle dövizle ilgili kısıtlamalar olabilir. Yeni düzenlemeler gelebilir. Parasal kaynaklarla ilgili bize pek de iyi gelecek ya daha doğrusu bizi sıkıştıracak etkiler olacaktır. Yeni zamlar, e, daralan kaynaklar, bunlar enerji olabilir, tarımla ilgili. Yani geleceğe yönelik etkileri de olacak elbette bunların. Burada daralan konuları eğer açamazsak daha sonrasında yine sıkışıklık enerjisi olarak devam edecek. O yüzden bu ay çok önemli. Bu ay o darlık hissinden, o daralmadan kurtulmamız için gelecek etkileri çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Dedim ya, o ekonomi ve de ilişkilerle ilgili olarak gelecek etkileri sevmesek bile oradan çok daha iyi yere gitmek üzere hareketi başlatabileceğiz. E, sağlık da yeni ayın gündemlerinden biri. Özellikle hastaneler, halk sağlığı ile ilgili konular, hatta doktorlarla ilgili problemler bu sefer daha ciddi şekilde masaya yatmak durumunda olacak yeni başlangıçlar için. Bu da aslında daralanın ya da geleceğe problem olarak görünenin düzeltilmesi olacak. E, bir başka konu parlamento ile ilgili gelecek. Üst düzey yöneticiler, bakanlarla ilgili değişiklikler olabilir. E, yeni Kısıtlayıcı özellikle yasalar gelebilir. Bunlara itiraz yükselebilir ki burada aslında o kısıtlamalara itiraz enerjisi özellikle yeni ayda ve bu ayda oldukça güçlü. Otorite figürleriyle ilgili sağlık konuları olabilir. Onlarla ilgili bir takım problemler olabilir. Yani hani sağlık problemleri ya da güvenlik problemleri görebiliriz. Bu hem ülkemizde olabilir hem de dünya için böyle. Yani dünyada yöneticilerle ilgili güç ve otorite figürleriyle ilgili pek de keyifli olmayan bir ay olacak nisan ayı. Bununla birlikte özellikle haksız kazanç ya da adaletsizlikler, hukuksuzluklar da gündeme gelecek. Hatta bunlarla ilgili bir takım açıklamalar olabilir. Bunlar açığa çıkabilir. Skandallar olabilir. Bu da yeni ayın etkilerinden. Bunu aslında iyice incelersek yeni ayı, tekrar bu videonun başında size anlattığım e, o iki bin yirmide başlayan etkileri göreceğiz. Yani her ne oluyorsa aslında hikayenin başlangıcı iki bin yirmilere dayanacak. O zaman başladığımız ve o zaman başladığını anlamadığımız şeyleri daha iyi kavrayabileceğiz. Nisan ayı böyle müthiş bir kavrayış ayı olacak. Bir kere bunu aklınızda tutun. E, askeri hareketlilik, diplomasi ki e, terazideki dolunay diplomasi konusunda bizi yeni durumlara getirecek ki öyle bir e, dolunay ki bu dolunay birazdan ondan da bahsedeceğim. E, dünya ve devlet yöneticileriyle ilgili olan konularda diplomatik gündemi oldukça yoğun kılacak. Böyle bir dolunay olacak. Ama yeni aya dönersem eğer işin içerisinde e, teknoloji de girecek. Teknolojik karmaşa, e, yeni teknolojik icatlar ve bununla birlikte hacklenmeler, kandırılmalar, sistemsel karışıklıklar da olabilir. Eğer yaptığınız işte teknolojiyi kullanıyorsanız ve teknolojiyle bağlantılı e, durumların içerisindeyseniz çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çeşitli saldırılar olabilir. Bu konuda da dikkatli olun. Bunlarla ilgili de gerekli önlemleri almalısınız ki gerçi aslında şöyle söyleyeyim, oralar da size aslında açıklıkları, açığı gösterecek ki düzeltin diye. Ee, özetle yeni ayı özetlersem eğer, ilişkiler ana gündem, yeni gelecek hedefleri ki bu yeni gelecek hedeflerine giderken de biraz daralmış alanlardan gideceğiz. Daraldığımız konuları açarak ilerleyeceğiz. İşte ekonomi yine ana gündemimiz olacak yeni ayda ki yeni ay o, işin içerisinden çıkacak yeni projeler, yeni fikirler olmalı. Daha doğrusu çürükler temizlenmeli de diyebilirim. Ama yeni kanunlar, yeni zamlar, yeni ayarlamalar gelebilir. Devlet yöneticileri için sert etkiler olacaktır. Teknolojik konulara da dikkat edin diyebilirim. Ama ne olacaksa uzun süre konuşacağız biz bu olacakları Nisan'ın ilk on beş gününde. Böyle bir şeylere başlayacağız. Başladık diyen etkilerle gelecek Nisan'ın başı. E, içinde sistem olacak, içinde mücadele olacak ama Kesinlikle hareket edeceğiz. on iki Nisan'da Dolunay'a gelmeden biraz önce Jüpiter-Neptün kavuşumu olacak. Bu tam kesinleştiği tarih ki aslında bu Jüpiter-Neptün kavuşumu Nisan ayı boyunca hissedeceğimiz bir kavuşum. Hatta çok uzun bir vadeye yayılacak bir etkisi var. Hatta ve hatta önümüzdeki on iki yılla ilgili etkili olacak. Çok değişik bir etki bu. Büyük bir kavrayış. Balık burcu enerjisinin böyle en üst hali diyebiliriz. E, içsel bir kavrayış. Hani o bir şeyler oluyor ama ne oluyor? Böyle içimizde bir hareketlilik var. Anlamlandıramadığımız konularla ilgili gelecek. Dışa çıkamayan içsel bir kıpırtı gibi de düşünebiliriz bunu. Dünyayı bir farklı boyuttan değerlendireceğiz. Çünkü işin içerisinde o dünya dilinin yanına böyle içsel bir dil, görünmeyenin anlaşılması, sezgilerin çok güçlü olması, bir fark ediş enerjisi, müthiş bir ilham. Aklımızdan geçen her şey çok değerli olacak. Her yerden mesaj yağacak. Özellikle rüyalarımız çok etkili olacak ki buna başladık aslında Mart'ın sonundan itibaren. Müthiş bir yaratıcılık vaat eden bir etki. İşte bu yeni ayla başlayan o hareketlenmenin üstüne gelecek yaratıcı ve ilham veren etki olacak ki bunu da çok iyi değerlendirmeliyiz. E, aynı zamanda hani bunu olumsuz olarak nasıl değerlendiririz? Yani nasıl e, olumsuz ne getirebilir derseniz ki bu da hani Satürn Mars ne kadar kötücül iki gezegenin kavuşumuysa Jüpiter'de Neptün'de iyicil iki gezegenin kavuşumu. Aslına bakarsanız nisan ayında çok etkili ve çok net iki enerji var. Birisi sistem ve e, sistemli mücadele ve hareket, diğerisi ise ilham, yaratıcılık ve bir içsel büyüme enerjisi olacak. Belki de iyi ile kötünün, ki ben hiçbir zaman gerçek anlamda iyi ve kötü diye net bir şey tarif edemem ama bize iyi gelenle iyi gelmeyen arasında, yumuşak olanla sert arasındaki karşılaşma ve çatışma diyebilirim nisan ayında. Böyle e, denge bulmakta zorlanabiliriz. Özellikle nisanın ikinci yarısında dejavular gelebilir mesela. Hiç umulmadık tesadüfi karşılaşmalar olabilir. E, spiritüel anlamda çok güçlü olacağımız zaman ve e, spiritüel çalışmalar yapanlar için de oldukça etkili bir zaman. Burada e, çok önemli kavrayışlar, gelecekte bize destek verecek yeni yeni enerjiler e, dünyaya inebilir. Ve aslında e, dünyevi anlamda bunu e, bir cümleyle e, belki belirtirsem, e, eylemsizlik hali, büyük bir eylemsizlik haliyle çok büyük bir şeylerin başlaması diyebilirim aslında. Hiçbir şey yapmazken çok şey yapmak. E, bunu hissedeceğiz. Ve bu his aslında önümüzdeki aylarda Gerçeklik olarak hayatımıza yansımaya başlayacak. Evet, biz bu halle gireceğiz dolunaya. Yani iyiliğin, iyileşmenin o yumuşak şefkat enerjisinin manipülasyon, agresyon, savaş ve mücadele enerjisiyle çarpışması, karşıtlığı, bunlarla ilgili bir takım seçimler yapmak durumunda olduğumuz, böyle dengemizin şaştığı bir halde gireceğiz ki terazi burcunda, yani dengenin burcunda bir e, dolunay olacak on altı Nisan'da. E, dolunay sırasında, yani aslında dolunayın etkilerini hemen on dokuz Nisan'da gerçekleşecek Güneş-Plüton kavuşumuyla anlayacağız. Dolunayın hemen ardından ilk haftasındaki o arınma, boşalma, sadeleşme, o çürük olandan kurtulma ki uzun zamandır aslında buralardayız. E, çürük olanı net şekilde yıkıp hayatımızdan atma enerjisi olacak. Biraz sert gelebilir, birazcık canımızı acıtabilir ama sadeleşiyoruz, iyileşiyoruz ve kurtuluyoruz, özgürleşiyoruz diye bakabiliriz. Dolunay sırasında böyle dolunay aslında e, Jüpiter-Neptün enerjisinde kavuşumunda çok güçlü olduğu bir dönemde olacağı için e, biraz hülyalı, biraz algı sınırlarımızın zorlanacağı, zorlandığımız bir şeylerin hani bu içimizdeki sesle dünyada olan arasındaki bağı kurmakta zorlanacağımız bir dolunay olacak. Dolayısıyla hareketlerimizi net yapmayabiliriz. Ve hareketleri de on altı Nisan'a kadar yapalım. Çünkü on altı Nisan'dan sonra Mars Balık burcuna girecek. Oradaki eylemselliğimiz Kova'daki kadar net, güçlü ve hızlı olmayacak. E, yeni ayı iyi değerlendirip hareketleri başlatalım ki Dolunay'daki o kabul ediş, o uyum sağlama ve bu uyum içerisindeki arınma enerjisini çok daha güzel gerçekleştirebilelim. E, ilişkiler yine önemli. Dediğim gibi nisan ayında önemliydi. E, ilişkilerde uzlaşmaya varmak ya da uzlaşamadığımız konuların ciddi şekilde açığa çıkması olacaktır. Ama ilişkiler açısından dolunay biraz daha e, sert bile gelse biraz daha aşklarla ilgili konuyu daha alevlendirecek. E, sonlanma bile olsa kadersel ilişkilerin başlangıçları olacak. Beklenmedik aşklar kapınızı çalabilir. Hiç ummadığınız anda aşık olabilirsiniz. Yine bu dolunay aile büyükleriyle ilgili sorumluluklarımızı da gündeme getirecek. Aile büyükleri, ebeveynlerimizle ilgili, ailemizle ilgili sorunlar gündeme gelebilir. Çözülmesi gereken konular, almamız gereken sorumluluklar olabilir. Emlak piyasaları. Bu dolunayla birlikte emlak piyasaları ile ilgili düzenlemeler de olabilir ya da hareketlenebilir. Ev, yaşadığımız yer, coğrafya ile ilgili önemli tetiklenmeler var. Ev değişimi olabilir. Yaşadığımız şehri, ülkeyi değiştirebiliriz. Çok önemli kararlar alabiliriz ki bunu yeni aya kadarki süreçte alacağımız çok net. E, hemen değil aslında ama e, dolunay da bir şekilde bir takım hareketleri başlatacak. E, yine ekonomiyle ilgili konular dolunayda gündemimizde olacak. Onlar yine iç açıcı olmayacaktır. Dediğim gibi başta özellikle e, kaynaklar, kaynakların kısıtlanması ile ilgili. Fakat yine söylediğim gibi Arınmamız gerekiyor. O kaynakları e, kısıtlayan o fazlalıklardan kurtulmamız gerekiyor. Bugüne kadarki üzerimizde taşıdığımız o gereksiz yüklerden kurtulmamız, onlardan özgürleşmemiz gerekiyor. Çok köklü değişimler için e, gelecek bu dolunay. Çok net köklü değişimler yapacağız. Dedim ya, evle ilgili olabilir, aileyle ilgili olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir, hayatımızın ekonomik kısmına yeni çözümler üretmekle ilgili olabilir ama çok net köklü değişiklikleri başlatacak. Dolunay bitiriyor ama bitirdiğiyle başlama enerjisini açığa çıkartacak. Yine dolunayda terazi etkisiyle uluslararası gündem, diplomasi çok yoğun olacak. Bu dolunay enerjisinin aslında ben biraz daha özellikle bu savaşta uzlaşmaya götürecek bir yolu bize göstereceğini öngörebilirim. Çıkış bulacağımız fırsatlar var. Bu dünyanın çıkışıyla ilgili, dünyanın çıkış bulacağı konular olabileceği gibi bizim ülkede de sanki böyle Ee, özellikle öyle bir şey olacak ki, e, öyle bir stratejik durum gelişecek ki bize çok büyük bir fayda sağlayacak. Eğri giden bir durum aslında çok doğru bir yere götürecek. Dünya içinde böyle, ülkemiz içinde böyle, bireysel hayatlarımız içinde böyle. Yani başımıza gelecek olan hiçbir şeyi çok kötü gibi diye değerlendirmeyelim. Çok iyi olan bir şeyi de e, aman her şey sonsuza kadar böyle iyi gelecek gibi değerlendirmeli. Ne geliyorsa oralardan mutlaka kendimize ilerleyecek bir yol bulalım. Nisan ayını şöyle bir toparlarsak hangi günler önemli, etkili, neler olabilir diye bakarsak öncelikle nisan ayının ilk haftasını çok etkili olacağını söyleyebilirim. Satürn-Mars kavuşumuyla elbette. Orada biraz çok çalışacağız. Çözümler üretmemiz gerekecek. Daha disiplinli olmamız gerekecek. O dağılmaya pek izin veren bir dönem olmayacak. Özellikle ilk hafta. Buralar bizim sürekli kendi önümüze engel çıkarttığımız zamanlar olabilir. Ki bu engelleri aşmakla uğraşacağız. on on beş Nisan arası bu Jüpiter-Neptün kavuşumunun kesinleştiği tarihlerde böyle içsel bakışımız çok güçlü olacak. Sezgilerimiz çok güçlü olacak. O dönemde rüyalarımıza dikkat edelim. Elbette biraz dalgın olabiliriz. Dikkatimizi toplamakta zorlanabiliriz. Bu konuda da çaba harcayalım lütfen. Tesadüf olarak nitelendirebileceğiniz dünya diliyle, ki aslında hiçbir zaman tesadüf yoktur. İşte bu dönem böyle tesadüflere açık, beklenmedik konulara açık e, zamanlar olacak. Hayal kurduğumuz, ideallerimizi gerçekleştireceğimiz, yeni yeni idealler e, ortaya koyacağımız zamanlar. on on beş Nisan ama bence bu bütün Nisan için geçerli. Ee, özellikle on dokuz Nisan'ın önüne arkasındaki günlere dikkat edelim. Burası biraz sert olabilir. E, otorite figürleriyle çatışabiliriz. Egosal çatışmalar olabilir. Beklenmedik ekonomik çöküşler ve ilişkilerle ilgili de e, beklenmedik durumlar olabilir. Orası biraz sert. E, on sekiz, on dokuz, yirmi Nisan.
yirmi yedi Nisan Çarşamba günü gökyüzü oldukça uçuş uçuş. Burada da dediğim gibi dalgınlıklara dikkat edelim ama müthiş bir ilham, yaratıcılık enerjisi var. İlişkiler için, aşklar için harika bir zaman olacak. E, o gün yaşadıklarımıza, o günlerde yaşadıklarımıza akıl erdirmekte zorlanabiliriz ki Nisan'ı da otuz Nisan'da Boğa burcunda gerçekleşecek olan tutulmayla bitireceğiz ki bunu da bir ayrı başka bir videoda size anlatacağım. Ama bu tutulmanın etkilerini Nisan'ın ikinci haftasından itibaren gündemimize alacağız. Evet, böyle bir ay olacak bu nisan ayı. Yine hareketli, yine geleceğe dair gündemi yoğun olacak. Ee, ana konumuz yine hayatımız. Hayatı iyileştirmek. İyi bir dünya istiyorsak elimizi taşın altına koyacağız. Önce kendimiz için iyi bir şeyler yapacağız. Kendimiz için iyileştirmelere başlayacağız. Sonra bu dünya için ve kolektif için çalışacak. Lütfen kendinizi ciddiye alın. Yapacaklarınızı es geçmeyin. Ahlanarak, vahlanarak, sürekli kaybettiklerinize bakarak, birilerinin sizi engellemelerini bahane ederek, hatta kendinizi önünüze engel olarak koyarak asla ve asla iyileşemezsiniz, iyileşemeyiz. E, bu ay öyle bir ay ki e, korktuğumuz ne varsa gerçekleştirebiliriz. Öyle bir gücümüz var. Dolayısıyla iyi olana odaklanmak, e, olumluya e, odaklanabilmemiz çok değerli. Çok dikkat edelim. Bu ay gerçekten korkmaya gelmez. E, bir yandan da bize korku pompalanacaktır. Buna da çok dikkat edelim. E, bilgiyi çok iyi değerlendirelim. Bizden daha üstün bir güce kendimizi bağlamayalım. E, ne kadar güçlü olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Koç enerjisinin canlılığını kullanalım. Hareketin halini kullanalım. Kendimiz için bir şeyler başlatalım. Dedim ya, üstün güç yok. Üstün güç biziz. Bu gücü lütfen geri alalım. on beş Nisan'a kadar lütfen girişimlerinizi başlatın. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın. E, orası tembelliğe gelmez bir zaman. Planlarınızı yapın, hareketleri başlatın. Dolunayda zaten nasıl bir yolda ilerleyeceğimizi bize gösterecektir. Kendinize çok iyi bakın. otuz Nisan'da gerçekleşecek Boğa burcu e, güneş tutulmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.